Merhabalar efendim. Çocuğum okuduğunu niye anlamaz, nasıl anlar? Bu konu <laughs> günlerce konuşulsa bile bitmeyecek bir konu. Aslında bir başlık altında tekrar konuşalım istedim. Hazır Mehmet Hocam'la <laughs> beraber çok güzel konuşmalara yol açmışken veyahut da kapıları açmışken diyelim. Hocam tekrar merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba Kezban Hocam, hoş bulduk.
Başlangıcı size, topu size atayım önce. Çocuk okuduğunu niye anlamaz arkadaş?
Buyurun. Kezban Hocam, bu soruyu bana sorduğunuz zaman benim aklıma ilk önce veli ve öğrenci ilişkisi geliyor. E, sahada bunu çok fazla görüyoruz. E, veli o kadar öğrenciyi bazı noktalarda diretiyor ki özellikle okuma noktasında.
Darlıyor diyorsun.
Tabii ki e, onu değil bunu okuyacaksın. Onu değil, hayır o sana bir şey katmaz, bunu okuyacaksın. Hayır, öyle bir şey yok. Çocuk o yaşta, o zamanda onu okumak istiyorsa onu okuyacak. E, İsterse hiçbir şey katmasın, isterse sizin tarzınıza uymayan bir kitap olsun. E, o çocuk o kitabı okuduğu zaman sonra onu merak edecek, onu merak edecek. Sonra diyecek, aa klasikleri bir okuyayım diyecek ve o şekilde gidecek. Kitap okuması serüveni budur Kezban Hocam. Bu noktada ben çocuğun kitaplara karşı çok önyargılı olduğunu görüyorum. E, tespit de ediyorum. E, dolayısıyla benim
<laughs> Çocuk mu önyargılı, ebeveyn mi?
çocuk kitaplara karşı çok önyargılı bu noktada.
Niye?
Veli onu çok zorladı.
Veli mi dikte etmiş oluyor yani?
Evet, hayır okumayacağım, onu okumak istemiyorum. Şimdi çocukta şöyle bir e, beyin böyle çalışır Kezban Hocam. E, imkansız olduğunu düşündüğünüz zaman beyin orada size e, neden imkansız olduğunu söyler. Şimdi çocuk okumak istemediği bir kitabı okuyor.
Hı.
E, çocuk onu istemiyor, hemen vakit harcamak istiyor, hemen işte zamanı şey yapmak istiyor, işte hemen gidip kitap o şey bilgisayar oynayayım vesaire diyor. E, dolayısıyla o kitaptan okuduğundan hiçbir şey anlamıyor ve onu bir süre sonra kitaba ayırdığı yarım saati bir zaman kaybı olarak görüyor. Dolayısıyla bu noktada e, çocuğun kitaplara olan ön yargısının temelinde ben bu yattığını düşünüyorum.
Ebeveynin baskısı mı?
Kesinlikle. İs-
Yani çocuğun zevkine bırakmıyor. Kendi belki de kendi keşfetmesine bırakmıyor.
Tabii, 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 tabii. Tabii ki bu iki türlü veli için de geçerli. Yani kitaplara çok aşık olan, evinde kütüphaneler olan veli için de geçerli. Ee, çok kitap okumayan aileler için de geçerli. Her iki aile yapısı da anne baba da bu noktada çocuğu çok fazla zorladıklarını düşünüyorum ve bunu hakikaten e, tecrübeyle sabit görüyorum Kezban Hocam. Yani siz onu o, direttiğiniz zaman çocuk onu okumuyor.
Hı hı.
Gidiyor odasına yirmi dakika vakit geçiriyor. Aslında o çocuğa sevdiğiniz bir kitabı verdiğiniz zaman yirmi dakikada belki de elli sayfa altmış sayfa okuyacakken okumak istemediği bir kitabı sadece zamanı öldürmek istiyor o noktada. yirmi dakikada on beş sayfa okudum anne, tamam.
Ne yapacak ebeveyn?
Ebeveyn bu noktada çocuğu dinleyecek Kezban Hocam. Odaklanacak, neyi sevdiğini ve ne istediğini çok iyi analiz edecek. Odaklanacak. Odaklanmak kelimesini ben çok önemsiyorum. Hem öğrenci için hem veli için. Ee, odaklanacak ve e, diyecek ki ne istiyorsun? Bunu sevmedin mi? Tamam, bitirmek zorunda değilsin bu kitabı. Hemen bir kitap daha seçelim.
Hatta dün yaşadım böyle bir e, hadise. E, veli dedi ki hocam yine biraz diretiyor sanki kitap okumada. Dedim ki neden e, diretiyor? E, hocam diyor hep diyor böyle basit kitaplar okuyor. Dedim ki siz dedim ne okumasını istersiniz? Hocam diyor çok güzel diyor Jack London kitapları var vesaire diyor. Dedim ki bir soralım bakalım Jack London istiyor mu? <laughs> Ya da ondan önce belki de okuması gereken kitaplar vardır şeklinde. E, bunu daha dün yaşadım. Yani o, o çocuğa o kitabı sevdiremezsiniz. Jack London müthiş bir yazardır. Çok şey katan bir yazardır ama çocuğun vakti o değil.
Ya ondan, <laughs> ondan önce okunması gereken yazarlar var.
<chuckles>
Şimdi okuduğunu anlamaktan bahsediyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Okumayı, kitabı sevmek ve okuduğunu anlamak. Tabii sevilen nesnelerle, kitaplarla e, konu daha iyi anlaşılabiliyor.
Hı hı.
Sevilmeyen olduğu zaman usulen bir okuma eylemi gerçekleşmiş oluyor.
Tabii.
Tıpkı biz hani okurken yetişkinler de bazen okuruz, aa üç beş sayfa ama ne oldu ya falan, o arada bir şeyleri düşünüyoruzdur, kafamız başka bir şeye odaklıdır falan.
Okumak için okuyor. Evet, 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 evet.
Çocukta da belki de tam böyle sevilmeyen bir durumda. Şimdi çocuk okuduğunu niye anlamaz dendiği zaman sizin aklınıza ilk olarak ebeveynle yaşadığı çatışma geliyor. Bende ise değerli öğretmenim e, okuma problemleri geliyor. Çocuk okuduğunu niye anlamaz? En başta bence ebeveynin okuma problemi var mı yok mu ona bakması lazım.
Tabii.
Çocuk okuduğunu anlamıyorsa birinci bakılacak yer bence kesinlikle okuma probleminin olup olmadığı.
Hı hı.
Prozodik okuyor mu çocuk? Yani prozodik okuma dediğimizde e, ahenkli, akustik, güzel, evet gereği gibi okuma diyelim açıkçası, onu daha belki e, günlük dille ifade etmek gerekirse.
Hı hı hı. Tabii, tabii, tabii. Vurgu, tonlama.
Ee, en basit şeyleri bile çocuklar atlıyorlar hocam. Noktada durmadığı için okuduğunu anlamayan çocuk var ya.
Evet, evet.
Noktada durmuyor.
Çünkü anlam tamamen kayıyor Kezban Hocam orada.
Ah, annem eve geldi diyor mesela, orada durması lazım. Ayşe durmadığı için anlamı yakalayamıyor. Sırf o noktada bir küçücük es vermediği için. O kadar basit değil mi? Bizim için ne kadar basit.
Evet, evet.
Yani veyahut da virgülde bir küçük duraksamadığı için e, tamamen oku <laughs> adam ol baban, baban gibi muhabbetine dönüyor e, olay.
Anlam tamamen başka yere gidiyor. Tabii, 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 tabii.
Yani noktalama işaretlerine uymadan okuduğu için çocuk, akıcı okuyamadığı için okumaktan uzak duruyor.
Hı hı.
Okumaktan hep bu silsile biliyorsunuz. Okumaktan uzak durduğu için de bir defa okuduğunu hemencecik anlayamıyor. Bir kere bir kere daha okumak zorunda kalıyor.
Evet, evet.
Biliyorsunuz O E C D'nin rakamlarını tekrar belki telaffuz etmek lazım. Okuma alışkanlığı olan bir çocuk okuduğu bir cümleyi on üç saniyede anlayabiliyorken okuma alışkanlığı olmayan bir çocuk o aynı cümleyi kırk beş saniyede okuyup anlayabiliyor.
Hı hı.
Aradaki devasa farka bakar mısınız?
Hı hı.
O bakımdan okuma neden o okuduğunu anlamıyor dediğinde ilk bakılacak yer, sevgili ebeveynler buradaysanız, çocuğunuzun okuma problemi olup olmadığı. Onun için de nasıl bakacaksınız? Küçücük bir metni okutmanız yeterli. En başta akıcı ve düzgün okuyorsa, kulağınıza hoş geliyorsa tamamdır. Ama bir problemler var Gibi görüyorsanız orada derhal e, bence erken dönemde evet muhakkak siz destek olmaya çalışmışsınızdır ki yapıyorlar.
Evet, evet.
Ama destek olurken bazen köstek oluyorlar.
Köstek olmamak lazım.
<laughs> Ama veyahut da çocuğun ruhuna ızdırap vererek destek oluyor. Yani bir tarafı yaparken öbür tarafı yıkıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Yani atla deve değil, gerçekten okuma becerisini geliştirmek sağlıklı bir bünyede, yani öğrenme güçlüğü yoksa dislektik gibi bir problemler yaşamıyorsa en kolayı biliyorsunuz ki okumayı normal seyrine sokmak.
Hı hı, hı.
Destek almanızı öneririm şiddetle. DOKİ doğru okuma anlama eğitimlerinde biz bunu işte kurlar halinde yapıyoruz. İki kurda normal bir öğrenci, e, okumaya çıkmış bir öğrenci ama akıcı okuyamayan bir öğrenci çok rahatlıkla akıcı ve düzgün okuyabiliyor. Okuduklarında fevkalade güzel anlayabiliyor. Şimdi okuma problemi dedik, ebeveyn çatışması dedik. Bir üçüncü madde olarak neyi söylersiniz hocam? Okuduğunu anlama problemlerinin e, bileşenlerinde neler var? Okuma problemi var dedik.
Hı hı.
Ebeveyn baskısından dolayı çocuk okuduğunu sevmiyor ve sevmediği şeyi de okumak istemiyor, dolayısıyla anlamıyor ee, var.
Hı hı.
Üçüncü olarak aklınıza ne gelir hocam?
Sorduğunuz zaman aklıma ilk gelen şey biraz daha somut bir e, gerekçe olacak belki ama bu sanal dünya.
Ha, şahane bir konu yakaladınız hocam, evet.
E, çocuk çocukları e, artık bunu göz ardı edemeyiz Kezban Hocam.
Evet.
Yani bizim zamanımızdaki gibi değil o artık, hani bizim zamanımızda işte okul, aile, arkadaşlar vardı.
Hı hı.
Artık okul, aile, arkadaşlar ve bir sanal dünya var çocuklar için. Dolayısıyla e, sanal dünyadan tamamen çekip alamayız çocuğu ve ben bunu çok doğru da bulmuyorum açıkçası. E, ama şimdi çocuk oraya doğru ilerlediği zaman bütün bunlar geride kalmış oluyor. Okuma, kitap, ödevler, e, dersler, sınavlar sadece buraya odaklandığı zaman orada bir takım problemler çıkıyor. Şimdi bu noktada e, çocuğu birazcık burada aslında dengeyi tutmak önemli Kezban Hocam. Yani sanal dünya ve bu akademik anlamdaki o olguları aslında eşit seviyede tutmakta fayda var. E, burada da maalesef yine velilere çok iş düşüyor. E, oradaki sanal dünya kısmını biraz daha kısıp belki bir kuralla, belki disiplinle ya da bir iradeyle, e, biliyorsunuz her şeyde olduğu gibi burada da süreklilik çok önemli, e, tutarlılık çok önemli her şeyden önce. Dolayısıyla sanal dünyayı belki biraz daha e, kısmakta ya da en verimli hale getirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Kontrol altına almak. Çok doğru bir tespit hocam. on üç yaşından önce zaten sosyal medya mecralarında olmaması gerekiyor çocuğun.
Evet, evet, evet.
Böyle bir e, Avrupa'da da bir düzenlemeler var. Okulda telefonun yasak olması, çünkü hakikaten dikkatini, odaklanmasını anlama, sınırlı günlük anlama kapasitesini, iradi kapasiteyi de kesinlikle engelliyor, daraltıyor, düşürüyor.
Hı hı. Çok, çok.
Yani bu da çok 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 önemli bir konu. Bununla bağlantılı olarak hocam belki beslenmeyi, abur cubur yemeyi, okuduğunu anlama, aa nedir ki filan diyebilir değerli izleyicilerimiz ama inanılmaz derecede etkili, kanserojen o yiyecek.
Tabii ki.
Kantinde satılan hiçbir şey almayın diye çok rahatlıkla söyleyebilirim ya.
Ben
Yani şey yapsınlar, yani şey yapın ya, <laughs> beslenme çantası vardı şimdi. <laughs> Lütfen beslenme çantası alın arkadaşlar. Kesinlikle evden yemek getirsin. Öyle yani pakete giren gıda of.
Evet.
<laughs> Yani ki üstünü çizin, kesinlikle yemesin.
<laughs>
O boyalı sular, <laughs> renkli sular içmesin. Nasıl çocukken vermiyorduk. Pekmezi böyle karıştırıp böyle al bu kola falan yapıyorduk. Kesinlikle kesinlikle dikkat edin. Abur cubur, o katkılı maddeler beyin fonksiyonlarını, düşünme fonksiyonlarını etkiliyor. Ee, o da bir diğer şey. Belki yine bunlarla bağlantılı olarak hareket fonksiyonu var, nefes fonksiyonu var hocam.
Evet, evet, evet.
Beyin glikoz ve oksijenle çalışıyor. Glikoz yediğimiz besinlerden ölçülü bir şekilde, işte sağlıklı meyve, meyve suyu demiyorum, katkılı çünkü biliyorsunuz.
Hı hı.
Veyahut işte şey değil, paketteki yiyecekler değil. E, sağlıklı meyveler, sebzeler yemeli. E, bunun yanında spor yapmalı hocam. Spor yapmalı. Açık hava sporu, oksijen. E, oksijenle bizlerde bile kapalı alanda kaldığınız zaman hiçbir şey anlamazsınız. Yani birazcık yürüdüğün zaman aklına düşünceler, hatta böyle yazan yazarlar var.
Evet, evet. Beyin nefes alır derler her zaman tabii.
Evet, aynen. O orada hemen böyle çok daha aktif düşünecek.
Hı hı.
E, o an oturduktan sonra neden teneffüsten sonra çok daha iyi okuduğunu anlıyor. Bu var. Bir tane daha madde var hocam. Siz bir madde ekler misiniz? Ben de aklımdayken onu ekleyeyim mi?
Sözü size bırakayım hocam.
Peki. Çocuk metnin her tarafına aynı değeri veriyor. Ama metnin her tarafı aynı değerde değil.
Evet, evet.
Yani siz de mutlaka öğrenciyken yaşamışsınızdır. Ben de yaşadım. Yaşayan çocuklarımızı görmüşsünüzdür. Çocuk der ki hocam sabaha kadar çalıştım. Ne aldın? En düşük notu. Niye? Çünkü bu metnin de neresi önemli? beş N bir K ana fikir, yardımcı fikirler, yani çıkarımda bulunmak bunda.
Evet, evet, evet.
Onu bilmiyor çocuk. Yani neresi önemli? Her taraf aynı değerdeymiş gibi. Bizim hızlı okumada da aslında o değil mi hocam? Yani bütünü gör, önemliye odaklan, değerli vaktini önemli de geçir.
Tabii ki.
Yani biz e, hepsini oku ama o önemli, ister tekrar oku, ister altını çiz, ne yaparsan yap. O önemli kısımlar çok önemli.
Evet, evet.
<laughs> Çocuk bunun ayırdına varamıyor. Ne önemli, ne önemsiz. Dolayısıyla hepsinde aynı emeği sarf ettiği için aynı eforu çok çalışıyor ama kısır döngü.
Hiçbirinde yüzde yüz bir verim alamıyor. Her yere odaklan.
Aynen öyle.
Zaten öğrencilerdeki bence en büyük problem bu. Çıkarım yapma noktasında çok zorluk yaşıyor çocuklar.
Evet.
Ee, çok farklıdır. Yorum yapmak değil, çıkarım yapmak çok farklıdır.
Nedir hocam fark?
Ee, şudur, şimdi yorum bir paragraf metni okuduğunuz zaman, e, hatta çocuklara hep şu örneği veririm. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Bu metine göre bu şık doğru mudur değil midir? Şimdi oraya kendi yorumunuzu katmanızı istemem. Çünkü orada size açıkça sorar. Bu metne göre Şimdi siz sadece oradan bir çıkarım yaparsınız. Dolayısıyla e, az önce söylediğiniz çok doğru. Çocuk metnin her yerine hakim olmak zorunda değil. Sadece önemli kısımlardan çıkarım yapmak durumundadır.
Hocam ne kadar tatlı bir örnek verdiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani hakikaten de bakın insanın aklıyla oynayan bir örnek.
Tabii.
<laughs> Ya metne göre, metninde diyor ki Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur.
<laughs>
Sen onu hadiye falan Ankara'dır.
Tabii tabii tabii.
İnsan tufaya da düşer yani.
Orada he- tabii orada hemen sesler gelir. Hocam Türkiye'nin başkenti Ankara değil midir vesaire. Dedim ki sana göre evet ama metne göre İstanbul'dur.
Metne, <laughs> metne göre değil.
Ee, orada çocuk bir o çıkarımla yorum arasındaki farkı e, çok güzel ayırt ediyor açıkçası.
Evet. Ve sınavlarda hiçbir zaman yorum sorulmaz değil mi hocam?
Tabii ki her zaman çıkarım sorulur.
Çıkarım yani.
Çıkarım yapmak e, hakikaten çok önemlidir. Kitap okurken de, e, ders çalışırken de, e, sınavlara girerken de. Dolayısıyla o çıkarım yapmak, e, hemen oradan cımbızladım lafınızla, e, o çok önemli.
<laughs>
Hakikaten önemli bir konu.
Evet evet hocam. Son bir şey daha söyleyeceğim. Yani aklıma geldi, söylemeden edemeyeceğim. iki bin yirmi üçün L G S sorularını biz analiz ettik detaylı olarak.
Evet, evet.
Hatta yirmi iki, yirmi bir ve yirminin sorularında hangi bakımdan analiz etmiştik?
Hı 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 hı.
Demiştik ki yani ne kadar okuduğunu anlama sorusu var, ne kadarı bilgi sorusu.
Evet.
Yani soru sınavı hazırlayanlar ne kadarında bilgiyi açıkça veriyorlar ve onun üzerinden bir çıkarım istiyorlar veyahut da işte bilgi soru soruyor.
Hı hı.
Ne kadar da çıkarımda bulunacak, okuduğunu anlayacak o.
Evet.
Ve inanılmaz bir şey çıkmıştı. Yani yüzde yüze yakını okuduğunu anlama çıkarımda bulunma sorusu gibiydi. Ee, yani bir tane fiilimsi vardı Türkçeden, noktalama işaretleri vardı bir tane.
Hı hı.
O da okuma alışkanlığı olan kişi noktalama işaretlerini gayet rahat yapabilirdi.
Evet, evet, evet.
Ee, bir fiilimsi kalıyor bilgiye dayalı belki yapabileceği.
Hı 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 hı.
Ee, yine din kültürü ahlak bilgisinden yüzde yüzü e, tamamen okuduğunu anlamaya, yani bilgi varsa da soru hazırlayıcılar tarafından verilmişti ön bilgi olarak.
Hı hı. Tabii, tabii.
Yine inkılap tarihinde de yüzde yüzü okuduğunu e, anlama üzerineydi. Yani çıkarımda bulunma. E, şok olmuştuk o zaman hepimiz birden. Önceki yıllarda da benzer bir şeydi. iki üç falan gibiydi.
Hı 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 hı.
Matematikte de yüzde neredeyse hani zorlasan otuz kırka kadar sadece okuduğunu anlayarak yapabileceğin sorulardı.
Tabii tabii. Son sınavda ağırlık olarak beceri temelli sorular vardı. Matematikte beceri temelli sorular demek yine çıkarım yapmak, okuduğunu anlamak demek.
Okuduğunu anla, çıkarım, evet. Şimdi değerli hocam tam orada bir şey oldu. Biz şöyle bir hesaplama daha yaptık. Acaba dedik ki bu met- soruların tamamında kaç sözcük var? O soruların tamamını şey yaptık, e, sözcük sayısını bulduk ve de dedik ki bütün bu sözcükleri okumak için çocuğumuzun bir dakikada kaç kelime okuyor olmasını bekleriz.
Evet.
Hocam elli altı kelime çıktı ya.
elli altı.
Bu noktada hocam, eee, <chuckles> bu tabii tabii bunu eee, analizi yaptıktan sonra eee, sizi aradım eee, ve hakikaten eee, karşılıklı dedik ki yahu buna rağmen mi dedik ve eee, burada işte öyle bir eee, önemli bir nokta çıktı.
Ondan sonra ne oluyor ya dedik değil mi? Birbirimize baktık. Nasıl açıkladık bunu? <laughs> Ne oluyor? Evet.
Yani elli altı kelime dakikada okuyabilecek.
Nasıl, nasıl yorumluyorsunuz bunu hocam?
Bunu şöyle yorumlarım Kezban Hocam.
Ben de yorumlayacağım, sizi merak ettim.
Eee, elli altı kelime dakikada okuyor olmak demek çok az bir şey ve çok rahatlıkla yetişebilecek bir sınavmış aslında.
Evet.
Eee, ve iki bin yirmi üç L G S aslında şey diyorlar, e, Türkçe eleyici bir dersti ve tamamen çıkarım okuduğunu anlama noktasındaydı. Şimdi buna rağmen elli altı kelime okuması yetiyor dakikada ve buna rağmen birçok öğrenci sınavı yetiştiremedi.
Evet. Evet.
Şimdi burada şu çıkıyor, elli altı kelimeye dahi yetişemiyoruz ve okuduğumuzu anlamıyorsak, tekrar tekrar anlamak için onu sürekli döndüre döndüre metni okuyorsak burada bir problem var demektir diye yorumlamıştım ben ilk seferde.
Hocam harika, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Şimdi burada nasıl bir problem var onun da analizini yapalım. Okumak ve anlamak farklı eylemlerdir.
Evet.
Biz bunu genellikle karıştırırız.
Hı hı.
Okumak ve anlamak farklı eylemlerdir. Biz hızlı okumada ne yapıyoruz? Önce çocuğun hızlı okumasını sağlıyoruz değil mi? Anlama ikinci basamak.
Evet.
İlkokul birde ne yapıyoruz? Önce okumasını sağlıyoruz değil mi? Tanımasını, bir sandalye kelime, S, S harfi, A harfi, C.
Hı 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 hı.
Yani bir tanıma ve anlama evresi var.
Evet.
Şimdi çocuklarımızın çoğu okuduğunu anlamıyor diye bahsettik veyahut da çok kısıtlı oranda çıkıyor mesela yüz elli kelime, iki yüz kelime, üç yüz kelime okuma oranı yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli. Çoğu böyle çocuklarımızın.
Evet.
Ve bunun da gerekçelerini şimdi deminden beri konuşuyoruz. Neden anlamaz, nasıl anlar, okuma alışkanlığı, okuma problemleri, muhtelif metin görme falan falan diye gidebiliriz.
Hı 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 hı.
Şimdi ikisi birden olunca yani hem okuma alışkanlığı yok, hem okuduğunu hemen bundan dolayı anlayamıyor. Hem de şimdi dikkat odaklanma da çok önemli. Okurken dikkate odaklanması dağılıp da bir daha bir daha okumak zorunda kalıyorsa o da büyük bir anlama problemine, zaman kaybına yol açıyor.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla çocuk aslında elli altı kelime okusa bile yeter ama hiçbiri elli altı kelime veya çok az elli altı okuyor.
Evet.
yüzde doksan dokuzu yüz otuz, yüz kırk, yüz ellilerde okuyor.
Hı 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 hı.
Hocam bu hızla demek ki çocuk okuyor, tekrar okuyor. Çünkü yüz elli kelime okuyor ama okuduğunun yüzde ellisini anlıyor. Veya yüzde otuzunu anlıyor. Bir daha yüz elli okuyor, bir altmış oldu. Bir daha okuyacak, doksan oldu.
Sonra bir daha doksan.
Ay bir daha unuttu, bir daha okuyacak.
Hı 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 hı.
Korkunç bir zaman kaybı hocam. Şimdi anladı. Dur bakalım, daha anlamak bir yana
Bir de cevabı bulmak var.
Düşünecek, yani düşünecek, orada duracak ya o mu bu mu, şu muydu filan diye bir muhakeme çıkarımda bulunacak.
Evet, evet.
O da bir şeye dahil. Ondan sonra yandı gülüm keten helva. Yani çocuk <laughs> kesinlikle erken dönemlerde ne yapıp yapıp e, okumayı sevsin sevmesin, ben sevmesinde de çok değilim arkadaşım. Yani bu yol gidilecekse gidilecek.
Hı hı.
Yani iradi, disiplin, motivasyon kavramlarını bir başka konuşmada mutlaka ele alalım hocam.
Evet.
Ee, çocuklara disiplin sağlamak çok önemli. E, fakat incitmeden, nezaketle gerekliliğini göstererek bir rutin okuma sistemi onların okuduklarını anlamalarında uzun vadede çok ama çok faydalı olacak.
Evet.
Kelime hazinelerini geliştirecek. Hocam günde on beş dakika, yirmi dakika kimi zorlar Allah aşkına?
Hı hı.
Hiç kimseyi.
Hiç kimse.
Ebeveyn de hatta gerekirse başında oturur. Hatta ebeveyn ona okur. O ebeveyni okur. Ebeveynle birlikte okunur. Ee, çocuğun okuduğunu anlaması eğitim dünyasının içerisinde devasa bir, çok kıymetli bir alandır. Bunun için her tür yatırım gözü kapalı yapılması gereken yatırımlardır değerli hocam.
Evet.
Bunu da böyle söylemiş olalım. Sanırım mikrofonu en çok ben kullandım. Affınıza sığınırım.
Estağfurullah.
Ama bu konuda içim çok dolu hocam. <laughs> Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Toparlayıp kapatacağım bu bölümü de.
Son olarak, e, aslında söylediklerimi, e, özetler nitelikte olacaksa eğer, e, okuduğunu anlama, e, bu alan her zaman, e, koordineli ilerlemesi gereken bir alan.
Okuduğunu anlama.
Veli, öğretmen, öğrenci her zaman koordineli ilerlemek durumunda. E, öğrenciye bırakıp gidilmemeli, e, gidilemez de.
Evet.
E, öğretmene de, anne babaya da, e, payınıza ne düşüyorsa onu yapmakla mükellefiz bu süreçte. E, son olarak sanıyorum en önemli gördüğüm şey bunu söyleyebilirim hocam.
Sac ayağı deriz ya, okul, öğrenci, veli, yani herkese görev düşüyor.
Tabii, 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 tabii.
Ben evde ödev yaptırmayayım, okul ne hali varsa görsün.
Tabii ki, tabii ki.
Özel derse verdim, hocası eve ödev getirtmesin.
Hı hı.
Okumak bir ödev midir hocam?
Okumak bir ödev değildir. Ödev sadece bir aracıdır Kezban Hocam. Yani, e, hatta ben, e, yine son zamanlarda yaşadığım bir, e, örnek vereyim. E, bir velimle görüşüyorum ve bana şöyle dedi. Hocam dedi, ödevlerini yaptırır mısınız dedi derste. E, dedim ki hayır yaptıramam dedim. Çünkü, e, ödevi yapıp gelmeli. Ben derste o çocukla, e, öğrenirim, düşünürüm, çözerim ama ödev yapmak o kendi sorumluluğunda, belki sizin kontrolünüzde. Dolayısıyla o koordineden kastım bu aslında Kezban Hocam. E, dolayısıyla burayı çok önemsiyorum. E, konuşmamız bitmeden de bunu hemen söylemiş olayım.
<laughs> Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık. Bu konu çok su kaldırır da bu pilav.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Ama burada özetleyerek bu bölümü de kapatalım. Bir dahaki sohbetimize de biraz devam ederiz.
Seve seve, seve seve hocam.
Sevgili izleyiciler, değerli velilerimiz, sevgili öğretmen arkadaşlarım, çocuk okuduğunu nasıl, neden anlamaz ve nasıl anlar? Toparlayacak olursak öncelikle neye bakıyoruz? Okuma problemi var mı, yok mu? Ondan sonra çocukla inatlaşmıyoruz. Çocuğun sevdiği kitaplar bazında gidiyoruz. Bir sondan başlayacak olacak sacaya, yani herkesin üzerine düşen görevler var. Metnin doğru noktalarına odaklanmak çok önemli. Akıcı ve düzgün okuma, yine belki tekrar etmiş oluyoruz ama çok önemli. Ee, unuttuğum var mı acaba bilmiyorum ama ana hatlarıyla bunlar var diye aklımda kaldı.
Sanıyorum yok, evet.
Akıcı okuma, noktalama işaretlerine duyarak, odaklanarak riayetle okuma, okuma alışkanlığı, okumayı sevme, birlikte okuma. Bu süreç ilkokulu ilk üç yılı sadece akıcı okumaya ayırma, dörtten itibaren belki daha anlama odaklı okuma diye diye gidebiliriz sevgili seyirciler. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.